Tüm binaya namaz kıldırdı, Allah kabul etsin. Geçmişte kılmadığı namazları tek seferde bitirdi güzel yürekli abim. Bakara suresi, Speed Up.
Kendini sal. Bir, iki, üç. Evet. Adamsın.
Abla çocuk öldü ama yine de sen bilirsin. Abla çocuktan kurtulmaya çalışmış bence. Adamsın yankılı. Neymar bel sakatlığı. X'lerce iki X'lerce üç X'lerce beş X'lerce. Alt kattaki dairede dokuz nokta dört büyüklüğünde deprem oldu. Vay danam vay.
Talha'cığım nereden öpeceksin beni?
Talha meyve suyu olmuş.
Öp bakayım nereden?
yüz otuz iki vücut on yaşında. Bağımlı ama lol değil.
Talha
I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to
Antalya ormanları Madagaskar mı amık?
move it. I like to move it, move it.
Lan Zabumafu Napiyon Oros evladı seni.
Oğlum bana şuradan bir sigara al ya.
Tamam baba, bu arada kesinlikle para üstü benim. Abla sen hangisinden içiyorsun?
Ne?
O günden sonra kendisinden haber alınamadı. Ablasının bakışları çaresizlik. Oğlum aynısını içiyoruz deyince gelen anlık şok.
Oğlum bana şuradan bir sigara.
Konuşmamız gereken
Umar Aminu geldi. Kaleye doğru gitti. İnanılmaz bir gol. Bu nasıl bir gol? Umar
Ronaldo bıraktı.
Talha
Patlama dur geldim.
Patlama dur geldim ciddiyet. Günlerce düşündüğüm espri. Abi niye yıllarca bekledin, patlataydın mısır? Çok güzel bitter çikolatalı mı? Afiyet bal şeker olsun yanlış, afiyet çimento kömür olsun doğru. Kömürün kilosu kaç para abla? Abla hangi madenden çıkardın? O kömürü biz iki aydır arıyoruz, hiç öyle kömür bulamadık.
on beş yirmi.
Turkish Tank versiyon. Bizimki niye Armata T on dört amık? Baba yine mi Türk tankı getirdiniz?
Bismillahirrahmanirrahim.
Kimyaya büyü diyen tek millet biziz sanırım. Fizik yanlış, nazar doğru. Kurşun adres sormaz ki.
Şefin spesiyali. Şef özel sos hazırlamış. Şef hazırlarken iki kere kendinden geçmiş. Sevgi.
Şu an şokla izliyorum.
Süt fiyatlarına bakmaya gelmişler. Tanıyorum ben bu ikiliyi, hep o caddeye takılıyorlar. İnekler bile şok markette satılan sebze ve meyvelere ağzını sürmüyor. O esnada Mehmet Bey diye bağıran kasiyer.
Ben Oray Bey değilim. Ben Oray Bey'in kardeşi Koray Bey.
Orijinal olan hala bu dörtlüde olmayabilir. Abla nasıl anlıyorsun hangisi hangisi?
Bu gözlük olmadığı için beni karıştırdın.
Simülasyon hatası. Oray Koray Loray Noray.
Ben Oray
Ben öğretmen oldum.
Ben astronot oldum.
Ben avukat oldum.
Pilot ve astronot şüpheli. Pilot derken cüzdanım çalındı. Ben de pilot oldum, uçuyorum.
Ben öğretmen oldum.
Abla kutsal su ile müdahale ediyor. Çocuk gazi oldu amık. Ve Galatasaray penaltı kazanıyor. Çocuk Bluetooth'la mı vuruldu? Galiba oradan ablam geçmiş. Adolf Kisler. Miyav amık miyavlan. Filiz Kemal yanlış, Kemal Filiz doğru. Sabah ilk iki matematik dersinin verdiği rahatsızlık. Özgüven yüzde yüz, şarkı sıfır, söyleyiş sıfır. Her videoda yeni bardaklar ekleniyor. The Platform birinci kat.
Ramazan'ın ilk haftası iftar sofrası.
Ben Oray Bey değilim. Ben
Canik Belediyesi Park ve Bahçeler Biriminden geliyoruz biz hocam.
Evet.
Ee, Buğlem Demir sınıfta mı? Buğlem bize dedi ki okul oyun alanımız yetersiz. Okul oyun alanımızın genişletilmesini istiyoruz dedi. Buğlemciğim biz e, bununla alakalı bir inceleme yaptık. Başkanımız dedi ki ben onların amcasıyım. İki tane bank göndereyim. Onlar da dedi güzel güzel otursunlar.
O kadar ciddiye almışlar ki iki tane bank göndermişler.
Teşekkür ederim öncelikle bizi bu kadar çok ciddiye aldığınız için.
Bulemcim sen okula oyun alanı istemişsin, biz sana Ege'ye bir nokta dört sol ön çamurluk gönderelim. Başkanım oyun alanı eksik, hım bank koyalım abi.
Canik Belediyesi Park ve Bahçeler
Aynı sene oynasalar.
İstiyorum.
Ne istiyorsun Erdoğan?
İstiyorum. Sırtımı kaşı. Seni seviyorum.
Seni seviyorum şüpheli. Bilip basmak yanlış, rastgele basmak doğru.
Yemek.
Yemek mi istiyorsun?
yemek, Yemek.
Yemek.
Video onda on kromozom kırk yedide kırk altı.
Baba, yemek, baba.
Tamam hadi tamam ye biraz.
Nasıl da eğittim, her bastığımda yemek veriyor.
İstiyorum.
Ne istiyorsun Erdoğan?
Adam tabağa tezek attı, hala muz diyor. Löpçük diye koymasaydı iyiydi. Şah İsmail'in spesiyali. Yeni öğreniyorum, bizim köyün yerler full muz. Hatun dedi lütfen kiti kiti. Dehşet kedi zornosu. Yüz vermiyor. Dehşet kedi zornosu. Yüz vermiyor kral ya. Hayvanın yüzü ekşidi. Hatun dedi.